Bizim arkadaşlarımızın araçları vardı, park edilmiş halde. O araçlar yakıldı. Bu araçların depoları delindi ve depodan akan benzinler bezlere bulanarak ateşe verildi. Bu ateş topları pencereler, kırılan pencerelerden içeriye atıldı. Hatta pencereler oradan tutuşturuldu. En alttaki pencerelerin perdeleri yakıldı önce. Hızlı bir biçimde bütün katı bir anda alev topuna döndü. Yukarıda gençler, çocuklar, semahçılar, tiyatrocular, sanatçılar, yukarıda kalan çocuklarımızla biz aşağıda kapıyı korumakta olan arkadaşlarımızın arasını bir duvar gibi ördü. Yukarıda kalan arkadaşlarımızın çok önemli bir bölümünü orada kaybettik.
Allah'ım o senin ateşin, içeriye gönder.
Cehennem ateşi işte. Kafirlerin yanacağı ateş.